Sevgili öğrenciler merhaba. Orkun Hoca ile matematik derslerimiz devam ediyor. Bu dersimizde üçgenlerin eşliği ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir A B C üçgeni bize verilmiş. Bir de K L M üçgeni. Bu iki üçgen birbirine eş arkadaşlar. Biliyorsunuz bu gösterim eş üçgen demekti. İlk şıkkımız A B kenarını temsil ediyor. A B kenarının eş olduğu kenarı bulacağız. Şimdi verilen üçgendeki kodlamaya bakarsak A B burada ilk iki harfi oluşturuyor. Buradaki ilk iki harfte gördüğünüz gibi K ve L. Dolayısıyla A B kenarı arkadaşlar K L kenarına eşittir diyeceğiz. Evet. Harf sıralaması biliyorsunuz eşlik konusunda hem açı hem de kenar olarak bizim için önemliydi. Burada cevabımız yani K L olacak. B şıkkı A C kenarı sorulmuş. Burada da yine A birinci sırada, C de üçüncü sırada. Aynı şekilde diğer üçgende de bakıyorsunuz K ve M var bir ve üçüncü sırada. Yani A C kenarı K, M kenarına eşit olacak arkadaşlar. bir ve üçüncü sıradaki K ve M kenarına eşit olacak. C şıkkı B açısı yine hangi açıya eşittir deniyor. Yine bakalım. B açısı ikinci sırada. Diğer K L M üçgeninde de ikinci sıradaki harfimiz L'dir. Yani B açısı L açısına eşit olacak arkadaşlar. Yine L açısını da şöyle gösterelim. D şıkkında da C açısının yine eş olduğu açı soruluyor. Yine verilen soruda C açısı gördüğünüz gibi üçüncü sırada. Diğer üçgende de üçüncü sıradaki harfimiz M'dir. Yani C açısı M açısına eşittir arkadaşlar. Evet, burası da M açısı olacak. Onu da yine şöyle gösterimsel olarak bu şekilde açıyorum. Evet, gelelim ikinci sorumuza. Burada da K M L ve A B C üçgenleri veriliyor. Bunlar arkadaşlar birbirine eş iki üçgen. Evet, şöyle altını çiziyorum. Bu sorudaki tabii ki önemli ve verilmesi gereken bir bilgi bizim için. Buna göre x artı y'nin toplamı sorulmuş. E biz demiştik ki sıraya takiben e, bu harflere göre bir eşlik belirleyeceğiz. Öncelikle ilk sırada gelen açılarımız K ve A'dır, değil mi? Bunlar birbirine eşittir ilk sırada bulundukları için. E, K açısı burada üç x eksi yirmi beş, burada da iki artı kırk. Dolayısıyla bu iki açıyı ne yapacağım? Birbirine eşitleyeceğim. Evet. O halde şöyle yazalım. K açısı nedir? üç x eksi yirmi beş. üç x eksi yirmi beş eşittir diyorum. A açısı yani iki y artı kırk olacak. Evet. Buradan arkadaşlar bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa topluyorum. Yani üç x. Önce bunu yazıyorum. Sonra buradaki iki y'yi sol tarafa atıyorum. Yani eksi iki olarak geçiyor. Eşittir. Eksi yirmi beşi de karşıya atıyorum. O da artı yirmi beş olarak geçiyor. kırka da yirmi beş eklersek buraya direkt ben altmış beş diye yazıyorum. Evet. İlk denklemim bu olacak. Şimdi başka bunun dışında nasıl bir denklem daha bulabilirim? Ona da bakalım.
Yine verilen şekilde arkadaşlar M ve B, yani ikinci sıradaki açılar birbirine eşittir. Soruda M ve B açıları verilmediği için bunu zaten kullanamayız. Bunun dışında bir de ne var burada? Üçüncü sıradakiler L ve C açıları var, değil mi? L ve C. Evet, bunlar soruda verilmiş. Yine bunlar eş üçgen oldukları için L ve C'nin açı değerleri de birbirine eşit olacak. Yani buradaki üç y eksi on ile iki x eksi onu birbirine eşitleyeceğim. Evet. Onu da yine şöyle ifade edelim burada. Şöyle sağ tarafa da onu yazıyorum. Diyorum ki iki x eksi yirmi eşittir. Evet, bu yazdığım C açısıydı. Bir de L açısı. O da nedir? üç y eksi on'dur. Evet. Bir de bunu yazdım. Yine aynı şekilde bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri de diğer tarafa atacağım. üç x eksi iki x eksi üç y olarak yazdım. Yani üç y'yi sola attım burada. Eşitliğin soluna attım. Eksi yirmiyi de sağ tarafa atıyorum. O da artı yirmi diye geçiyor. E, artı yirmi diye geçerse bir de sağ tarafta eksi on var. yirmi eksi ondan da burası ne oluyor? on oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi iki tane ben denklem elde etmiş oldum. üç x eksi iki y ve üç x eksi iki y altmış beşe eşit. Bir de iki x eksi üç y ona eşit. Şimdi bu iki denklemi alt alta bir yazalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. İki, denk, iki tane bilinmeyen denklem var burada. üç x eksi iki y eşittir altmış beş diyorum. Altına da aynı şekilde iki x eksi üç y eşittir on diyorum. Evet. Şimdi burada x ve y bizim bilinmeyenlerimiz. Soruda bunların toplamlarını bulmamız için x ve y'nin ikisini de bulmamız gerekiyor. Değil mi? O yüzden burada nedir arkadaşlar uygulayacağımız metot? Yok etme metodudur. Ya da yerine yazma metodu uygulayabilirsiniz. Biz yok etme metodundan gideceğiz. E, o da neydi? Burada x, y da y'den bir tanesini arkadaşlar yok edeceksiniz ve diğerine ulaşacaksınız. Evet, burada bakalım. Tabii üç x ve iki x var. Birinin katsayısını iki ile birini de üç ile çarpmak gerekiyor. Bir de işaretlerin zıt olması gerekiyor. O yüzden bir tarafı da ne yapacağız? Eksi ile çarpacağız. Şimdi burada biz öncelikle ne yapalım? Şuradaki arkadaşlar üç x'te bunu iki ile çarpalım. Bunu şöyle göstereceğim. Şöyle bir parantez yapıyorum buraya. Bu kısmı arkadaşlar komple iki ile çarpacaksınız. Alt tarafı da burada arkadaşlar eksi üç ile çarpacağız. Neden? Çünkü iki ile üç x çarptığımda burada altı x yapıyor. E buranın da eksi altı x olması lazım ki birbirini götürsün. Eksi altı x olması için de buradaki iki x'i dolayısıyla tabii ki bütün e, denklemi burada eksi üç ile çarpacağım. Şuraya da yine eksi üç Çarpı diyorum arkadaşlar. Evet. Şu gösterdiğim şunlar arkadaşlar çarpma işaretleri. Şurası eksi. Evet. Şimdi çarptıktan sonra oluşan sonucumuzu bir daha şöyle bir yazalım. Ne geliyor? ikiyi bütün buradaki denkleme dağıtıyorum. iki çarpı üç x'ten burası altı x eksi iki çarpı iki y'den dört y eşittir. altmış beşte de ikiyi çarparsam bu da yüz otuz olacak arkadaşlar. Aynı şekilde alttaki denklem eksi üçü yani dağıtacağım. Eksi üç ile iki x'i çarptığımda burası da eksi altı x yapacak. Eksi üç ile eksi üç y'yi çarptığımda bu da artı dokuz y yapacak. Eksi üç ile de onu çarptığımda bu da eksi otuz yapacak. Evet. İki denklemimizi bulduk. Bundan sonra da bahsettiğimiz yok etme metodunu uygulayacağız. Altına bir çizgi çekiyorum. Ve yok etme metodunu da yaptıktan sonra e, ne yapıyorum arkadaşlar? Toplama işlemi, yani taraf tarafa toplama işlemimi gerçekleştiriyorum. Burada altı x ile şuradaki eksi altı x'i ne yapıyorum? Birbirini götürüyor arkadaşlar. dokuz y eksi dört y var burada. dokuz y eksi dört y daha artı beş y yapıyor. Bunu da yine şöyle altına yazalım. beş y eşittir yüz otuz eksi otuz eşitliğin sağ tarafında da var. Orası da ne yapıyor? yüz yapıyor. Buradan da yüzü beşe bölersem y arkadaşlar yirmi derece geliyor. Evet. Eşittir diyorum alt tarafına. Y için yirmi derece. Bundan sonra x'i bulmamız gerekiyor. Çünkü bize x artı y'nin toplamını soruyor. Bu iki denklemden bir tanesini de y'yi yerine koyduğunuzda x'i bulacaksınız. Bunlardan bir tanesini alalım burada. Şu ilk denklemi örneğin ben ele alıyorum. üç x eksi iki y. Evet. üç x aynen yazıyorum. Eksi iki y var. Burada y yerine y gördüğüm yere yirmi yazdığımda iki çarpı yirmiden ne olacak burası? kırk olacak. Evet, şurası üç x arkadaşlar. Y yerine yirmi yazdım. iki çarpı yirmiden kırkı öyle buldum. Eşittir ne diyor? altmış beş diyor. Onu da yine sağ tarafa yazıyorum. Buradan eksi kırkı karşıya attığımda artı kırk olarak geçecek. altmış beşe de kırk eklersem x buradan yüz beş yapacak. yüz beşi de arkadaşlar üçe bölersem üç x eşittir yüz beşti. yüz beşte üçe böldüğümde x buradan otuz beş derece gelecektir. Evet. Y yirmi derece, x de otuz beş derece. Bize bunların toplamını sormuş. otuz beş artı yirmiden x de bu da x artı yedi buradan elli beş derece olacaktır. Evet, bir üçgen sorusu aynı zamanda da e, birinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem sorusu da diyebiliriz bunun için. Evet, güzel bir soru.
Gelelim üçüncü sorumuza. Burada da yine köşeleri A B C ve D E F olan iki üçgen verilmiş. A köşesi D ile, B köşesi E ile, C köşesi de F ile eşlenmiştir. Evet, bunu şöyle sağ tarafa bir not edelim. Biliyorsunuz harf sıralaması ya da eşleştirmesi diyelim. Bizim için eş üçgen konusunda en önemli şeydi. A köşesi ile D. Evet. A'nın karşısına şöyle D yazıyorum. B ile E. B'nin karşısına E yazıyorum. C köşesiyle de F eşleşmiş. C'nin karşısına da şöyle okla gösteriyorum. F. Evet. Bunları üçgen üzerinde de gösterebilirsiniz. Fark etmiyor. Ama tabii bu sadece bir eş üçgenleri isim olarak karşılığını ifade ettiğimiz için şekil olarak çizmeye gerek duymuyoruz. Bizim için önemli olan bu harflerin karşılığı. Şimdi burada B A C ilk üçgenimiz. B açısına bakıyorsunuz. Kimle eşleşiyor? E. Demek ki B yerine E yazacaksınız. A D ile eşleşmiş. A yerine de D yazacaksınız. C de F ile eşleşiyor. O zaman buraya da arkadaşlar F yazacaksınız. Yani üçgenimiz E D F üçgeni olacaktır. Şöyle gösterelim bunu da. Yani siz burada B A C üzerinde verilen harfler yerine eğer bunlar kimle eşleşiyorsa yerlerine o harfleri yazıyorsunuz. B yerine E'yi, A yerine D'yi, C yerine de gördüğünüz gibi F'yi yazdım. Böylece iki eş üçgeni bulmuş oldum. A C B üçgeninden bahsetmiş. Yine A'nın karşısı D olacak. C'nin karşısı, ikinci sıradaki C'nin karşısı F olacak. B'nin karşısı da E olacak. Bu da o zaman D, F, E üçgeni olacaktır arkadaşlar. Onu da yine şöyle gösterelim. Daha sonra C A B üçgeni denmiş. C'nin karşısı bakıyoruz F, değil mi? İlk sırada F gelecek. Sonra A'nın karşısındaki A bakıyorsunuz D, değil mi? Sonra da B'nin karşısındaki E olacak. Bu da F, D, E şeklinde sıralanacak. Evet, F, D, E. Gördüğünüz gibi ilk sırada C yerine F yazdım. A yerine D yazdım. B yerine de E yazdım. Bu eşleştirmelerden dolayı. Bu sefer de tam tersi D E F üçgenindekiler verilmiş. Bize de A B C üçgenindeki karşılıkları soruluyor D E F şıklarında. Öncelikle bakıyorum yine D ile başlamış. D'nin karşısındaki nedir? A'dır. Değil mi? Önce A yazacağız. Sonra E denmiş. E'nin karşısındaki B. Sonra F deniyor. Onun karşısındaki de C. Yani sıralama direkt A, B, C oluyor aslında. Yine onu da şöyle gösterelim. Sonra E F D şekli. E, B'ye karşılık geliyor. Önce B'yi yazacağız. Sonra F şekli C'ye karşılık geliyor. C'yi yazacağız. Sonra da D'ye karşılık gelen A'yı yazacağız. Bu da dolayısıyla B, C, A şeklinde sıralanıyor arkadaşlar.
Son olarak da F E D üçgeni. F'ye karşılık gelene bakıyorsunuz ilk olarak. C geliyor. Yani önce C yazacağız. E'ye karşılık gelen B'dir. D'ye karşılık gelen de A'dır. Bu da C, B, A şeklinde şöyle sıralanacak. Evet. Bu şekilde üçgenlerimizi eşlerini birbirine eşleştirmiş olduk. Bir sonraki sorumuz. Burada da iki adet üçgen verilmiş. Buna göre B C değeri sorulmuş. E, bu da sadece arkadaşlar iki kenar ve bir açıdan yola çıkılarak bulunacak bir eşlik. E, neden? Çünkü kenarları incelediğimizde bir defa buradaki A, E, D üçgenin bütün kenarları verilmiş değil mi? Nedir bunlar? dokuz, yedi ve on ikidir. Evet. Şimdi diğer üçgene bakalım. Yani şu A B C üçgenine bakalım. E, burada da dokuz var. Değil mi? E, bakıyorum üç, dokuz da şu uzunlukta on iki. Değil mi? dokuz var, on iki var. Hangi uzunluk yok? Gördüğünüz gibi yedi yok. Demek ki bu x'in değeri ne olacak arkadaşlar? O da yedi olacak. Evet. Yine şöyle biz gösterelim bu doğrumuzu. Bu doğruyu şöyle uzatıyorum. Evet. Burada, buradan bahsediyorum. üç, dokuz da buranın uzunluğu arkadaşlar nedir? Komple on ikidir. Evet. Bunu hatta şöyle yazalım. Şu kenara komple on iki diyorum. üç ve dokuzdan bu on ikiyi bulduğumuzu belirtmiştik. Bunun dışında buradaki bu kenardaki uzunluklardan bir tanesi dokuz, bir tanesi de yani şu kırmızıyla gösterdiğim, çizdiğim B A kenarı komple on iki değil mi? Soldaki şekilde dokuz ve on iki vardı. Arada da şu noktanın karşısında bir açı vardı. Açının karşısında ne yazıyordu? yedi değil mi? Bu şeklin aynısını diğer tarafta da bulmanız gerekiyor. Çünkü bunlar eş üçgenler gördüğünüz gibi. dokuz var, on iki var. Arasında nokta ile gösterilmiş bir açı var. Ve karşısında yine aynı bu noktanın karşısında olduğu gibi kaç olacaktır? yedi olacaktır. O yüzden diyoruz ki buradaki x değeri yediye eşittir arkadaşlar. Evet. Beşinci sorumuz aşağıdaki üçgenlerle karşılık gelen elemanları belirterek iki üçgen arasındaki eşliği şekillerin altındaki boşluğa yazınız demiş. Burada tabii ki biz üçer tane eş üçgen bulabiliriz. Sıralamamız çünkü hatta altı tane bulabiliriz. Çünkü A B C burada farklı şekillerde yazılabilir. Yani A B C şeklinde, A C B şeklinde, B C A şeklinde gibi bu şekilde istediğimiz sıralamayı yapabiliriz. Öncelikle hani kendimize göre bir sıralama da seçilebilir. Fark etmiyor. Ben tabii ki soruda giden sıralamaya göre gideceğim. Soruda A C B sıralamasına göre gidiyor. Şöyle göstereceğim onu. A C B sıralamasını bir takip edelim.
Buna göre diğer üçgen eş üçgeni bulacağım. Yani bu D E F'nin size nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi burada A'dan başlamış. Dolayısıyla ben daha önce A'ya göre tabii ki karşılık bulacağım. A ilk şekilde tek çizgiyle karşılık geliyor. Gördüğünüz gibi tek çizgi var. Burada tek çizgiye karşılık gelen açı nedir arkadaşlar? D'dir. Dolayısıyla burada ilk sıraya ne yazacaksınız? D yazacaksınız. Evet. Sonrasında bakıyorum C yazılmış. C'ye karşılık gelen çift çizgiye. Burada da çift çizgiye karşılık gelen açıya bakıyorum. Nedir? Gördüğünüz gibi E'dir. O zaman ikinci sıraya da E'yi yazıyorum. En sonda da zaten geriye F kalıyor. Direkt F'yi yazabilirsiniz. Ya da açıyla gösterirsek şöyle. Kıvrımlı bir çizgimiz var. Bunun karşısında B yazıyor. Burada da kıvrımlı çizginin karşısındaki açı F açısıdır. Yine buraya da F yazıyorsunuz. Yani A ile D, C ile E, B ile F arkadaşlar eş açılar olduğu için harf sıralaması olarak da bu şekilde birbirini takip ediyor. Evet. İsterseniz daha önce de söylediğim gibi bunu farklı sıralamada yazabilirsiniz. Yani örneğin bunu diyelim ve hocam ben bunu A C B diye değil de A B C diye yazsam olur mu? E olur tabii ki de. A B C üçgeni yazdın ama tabii buna eş olan üçgen sıralaması da farklı olacaktır. Bir tane yapalım şöyle örnek. E, A'ya karşılık gelen, tek çizgiye karşılık gelen nedir? D'dir. Değil mi? Sonra B'ye karşılık gelene bakalım. Kıvrımlı çizgiye. O da nedir? Şöyle F'dir. Sonra da çift çizgiye karşılık gelen C'ydi. Burada da çift çizgiye karşılık gelen E'dir. Onu da yine üçüncü sıraya yazdım. Gördüğünüz gibi bu üçgen için arkadaşlar bu şekilde de bir iki eş üçgen yazabilirsiniz. İkisi arasında teknik olarak bir fark yoktur. Evet. Aynı şekilde B'yi inceleyelim. Burada da iki kenar ve bir açının eşitliği verilmiş. Yani kenar açı kenar ilişkisi eşliği veriliyor. Yine cevaptan yola çıkarak şöyle gideceğim. K L M önce ilk üçgen bu şekilde veriliyor. Biz de diğerini ona göre bulacağız. K'nın karşısı çift çizgi. Çift çizgiye karşılık gelen nedir burada? D açısıdır. Değil mi? Şöyle baktığınız zaman. O yüzden ilk sıraya D yazıyoruz. Sonra L harfi geliyor. Yani L açısı geliyor. L açısını noktayla göstermiş. Burada noktaya karşılık gelen açı nedir? F'dir. O zaman buraya F yazıyorsunuz. Sonra da e, burada M yazılmış. M tek çizgiye karşılık geliyor. Burada da tek çizgiye karşılık gelen açı nedir arkadaşlar? E'dir. O zaman üçüncü sıraya da E yazıyorsunuz. Böylece K L M üçgeni D F E üçgenine eş üçgen oluyor arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Bu da yine bir kenar açı kenar sorusu. altı santimetre verilen bir yerimiz var. Bunun dışında iki eşlik verilmiş. Burada B D ve C F kenarları eşit. Buna göre E F'nin kaç olduğu soruluyor. Şimdi bakalım. Bir defa altı. Şurada kenar. Burada bir açı var. Şurada iki eşlik var. Bir de burada boşluk. Yani D C kenarının burada uzunluğunu bilmiyoruz. Bunları isterseniz isimlendirebilirsiniz. Örneğin şuradaki B D kenarına ben A diyorum.
O zaman şuradaki C F de A oluyor haliyle. Burası da farklı olduğu için ya da ne olduğunu bilmediğim için buraya da B diyorum. Şimdi önce A B C üçgenine bakalım. A B C üçgeninin kenarları nedir? Bir tanesi altıdır. Bir tanesi de komple şöyle A artı B'dir. Değil mi? Şuradan bahsediyorum. altı ve A artı B'dir. Bir de arada ne var şurada? Noktalı bir açı var. Aynı şekilde buraya bakıyoruz. D F E üçgenine. Yine burada da e, bir tanesinin uzunluğu yine şöyle bir kenarın A, A artı B. Arada bir tane nokta ile gösterilmiş bir açı var. E bize şu E F'yi sordu. E bunların ikisi birbirine eş üçgendir, değil mi? Açılar aynı nokta şeklinde gösterilmiş. Bir kenarı A artı B, e diğerinin de bir kenarı A artı B. Burada diğer kenar altı iken o zaman buradaki kenar ne olacak arkadaşlar? Kollar arasındaki kenar altı olacaktır. Yani iki üçgen aranın, iki üçgenin kolları arkadaşlar bu şekilde çizersek arada bir nokta var. Bir tarafı bunun A artı B, diğer tarafının uzunluğu da nedir arkadaşlar? altı santimetredir. Böylece bu noktanın diğer tarafındaki kol da E F'ye karşılık geliyor. Burası da yine altı olacaktır. Evet, eşlik konusunu bu sorumuzla noktalıyoruz. Bir dahaki derste, dersimizde benzerlik konusuna bir giriş yapacağız. Hoşça kalın, evde kalın diyoruz.